Görünmez. İlk önce ben görünmez. Kanka ben görünmez olayım. Sen görünmez olma. İlk önce ben X.
Yere et koy, sonra ilk yardım çantası koy etin yanına. İlk önce ilk yardım çantasını al, sonra eti de al. Bu kadar level up. Alo.
Alo.
Geliyor sesin.
Tamam. Kanka korktum dünkü gibi oldu diye.
Arkadaşlar geliyorsunuz.
İlk önce beni görünmez yapmamız lazım.
Yardım kitini alıyorsunuz.
Koş şundan.
İki tane koy. İki tane koy. Öyle demedim lan. Ha silme silme kanka, aslında olur iki tane. Acaba sen girince ben girince öyle bak şey iptal mi oluyor, öyle mi oluyor acaba? Yapma yapma. Şimdilik kaykaylarımızı koyalım. Uçan kaykayı koyalım. Ne yapıyorsun kanka? Sil şunu.
No.
Kanka ben şeyindekine gireceğim. En şeyin sonundakine gireceğim ben. Girdim. Oha görünmez oldum, görünmez oldum. Bana bak. Dın dararan dın dararan dın.
Göremezsin. Kanka ben ama internetten dolayı gidemiyorum. Kanka tamam. Tamam. Şimdi oyunu şey yap. Kapat.
Kanka bak. Kanka bak.
<laughs> 2020 mi patlar 2021. Kanka şimdi oyunu kapat. XP bug'ını deneyeceğiz.
Endgame mi diyeyim? Endgame mi?
Aynen. Kanka inşallah bug'a girmezsin.
Aga! Aga oldu, aga oldu.
Kanka bug'a girmedin. Girmedin değil mi bug'a?
Kanka geliyorum.
Woohoo. Kanka bir dakika. Ben merkeze döneceğim bir dakika.
Kanka biz bug'ın kralıyız, bug'ın kralı.
Kanka bir dakika ben merkeze döneceğim bir dakika.
Merkezde de mi oluyor?
Kanka merkezde olmuyormuş.
Ha,
Kanka şaka yaptım, arkandayım. Kanka kır. Kanka XP bug'ını deneyelim hadi.
tamam. Tamam. Bir bug'ını bir bulayım ben, okey. Bütün kanka oyun oğlum var ya, bütün bug'ları yapacağız lan.
Tamam okey.
Düşünsene o. Görüyor musun oğlum ya? Bug yapmak çok eğlenceli kanka, değil mi?
Bir dakika kanka, alanın dışına çıkacağım, o bug gidecek mi?
Ne?
Kanka alanın dışına çıktım, oyunun alanın dışına çıktım. Git.
Kanka alo.
Alo.
Ha, sesin geliyor. Bunu yapak mı?
Yapak hadi, yapak yapak yapak.
Tamam da şeyde olmamız gerek kanka. XP bug'ını yapmak çok zor yani.
Neyde olmamız lazım?
Şeyde kanka
Ne?
dinozor var mı? Şey savaş laboratuvarında dinozor var mı? Savaş laboratuvarında yapabiliriz anca. Ya da ikili de falan yapabiliriz.
Kanka savaş laboratuvarını aç.
Savaş laboratuvar.
Bir dakika ben açıyorum.
Bir dakika ben Ya da XP bug yapmak ya. Başkasını yapak kanka. XP bug'ını zaten XP bug'ını herkes biliyor kanka. Boş ver onu, tamam mı? Okey.
Tamam. Da ben öldüm.
Ya bana denemiş. Ne kanka?
Ben öldüm. Kanka benim haritamda da yapalım mı?
Kanka bir dakika, bu bug'ı yapalım, tamam mı?
Kanka çık şimdi.
Yani
Savaş laboratuvarına gir.
lütfen. Bu bug'ı yapalım lütfen.
Açacağım.
Hayır.
1489 1489 2 0 2 6 6 1489 1489 1489 1489
Kanka ben savaş laboratuvarını açıyorum.
1489 1489 1489 1489 1489. Kanka bir tane gel o bug'ı yapalım kanka. Bir gel o bug bir diğer sonra girelim.
Kanka savaş laboratuvarına gir. Çık.
Kanka ben bir o bug'ı yapacağım. Çok merak ediyorum.
XP.
Bir tane bug var. Hayır, iki değil, başka bir bug ama ne hangi bug olduğunu bilmiyorum.
Kanka savaş laboratuvarında oluyor mu?
0266. Bilmiyorum. Da ada kanka, ada. Ada açacağım ben bir tane ama o adanın da şifresini yazıyorum şu an YouTube'dan bakarak. Eğer yani şifresi olmasaydı nereden bileyim? 2066 2 0 6 6.
Arkadaşlar. Arkadaşımla annemler gelince arkadaşımla Roblox çekmemi istiyorsanız
Birileri yazıyor mu?
bu arkadaşımla çekmemizi
Kanka birileri yazıyor mu peki? Birileri yazıyor mu?
yazmıyor. Arkadaşlar isparız.
Şeye bakacağım, yanlış yazdım.
Adaya girdim, ne oluyor?
0266 6 6.
He, 0266'ymış. Anladık. Şimdi anladık.
Bir dakika. Çekil bir kanka, yapacağım. Çok merak ediyorum adayı. Son şifreye gireceğim. 1377 1'e gireceğiz. 1377 1 3 7 7.
Kanka ben...
Kanka şu an ben çıktım mı oyundan? Şu an ben çıktım mı?
Ya.
YouTube'dan bakıyorum da. Ha, okey.
Kanka.
Recruit, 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 recruit. Bir tane de recruit. Tamam. Buldum buldum buldum. Tamamdır. Şimdi gel. Şimdi bunu atıyoruz. Bir dakika, YouTube'dan bakıyorum. Kanka daha hiç hareket etmiyorum.
Ne yapıyorsun abi sen? Ha boş ver ya. Çık kanka, bu bug'ı yapamayacağız. Herhalde. Gel be.
Kanka boş ver ya.
Gel bir gel.
Ne öldürüyorsun?
Şey yapacağım. Ne oluyor lan?
<laughs>
Başka bir bug yapak mı?
Arkadaşlar başka bug'ı yapacağız.
Thanos bug'ı.
Thanos bug'ını yapacağız.
Thanos bug'ı yok.
Hayır şaka, ben de görmüştüm.
Bu bug'ta sıçtık. Ha 951 papel bug'ı.
<laughs>
Şaka lan şaka. Öyle bir bug'ı değilmiş. Adam hediye ediyormuş. <laughs>
Kanka bana o zaman bütün VP papellerini vereceksin dostum.
Ya.
Videoyu çeken benim.
Bu ne abi?
Bana bütün V papellerini ver.
Sesim geliyor mu?
Geliyor ve bana bütün V papellerini ver.
Helikopter.
<laughs> Ay kardeşim helikopter patlat. <laughs>
Kanka.
Ne? Ne?
Yapayım bu bug. Bu bug için helikopter gerek, helikopter. Helikopter şey, biz bana helikopter lazım bu bug için.
Kanka solo mu açtın?
Yo.
Kritovko.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam da. Ben yanlışlıkla şey yaptım. Hayır kanka sen ne açıyorsun oğlum? Kritik açsana. Ya kanka kritik aç.
Açtım.
Tamam aç. Bir dakika aç.
Creative aç.
Açtım.
Creative ya.
Kanka tamam açtım.
Creative aç vallahi çıkar.
Aç. <laughs> Tamam. Ya tamam açtım kreatifi.
Bir daha öyle yaparsan çıkarım. Vallahi çıkarım.
<laughs> Arkadaşlar bugün serler ve kardeşim helikopter yapıyoruz. <laughs> No, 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 no. Kanka ben imposterım. Boom. Boom. Kanka ben imposterım.
Gel.
Arkadaşlar bir gün de Among Us oynamak istiyorsanız bu adamlar <laughs> Dede Mama
Gel bir gel.
Evet geldim. Ay geldim.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Neredesin? Bu musun sen?
Buradayım kör.
<laughs> Sen bu musun? Sen bu musun?
Şimdi bunu alacağız tamam mı?
Sen bu musun?
Tamam mı? Gel bir.
Sen şu kafa mısın?
Vallahi çıkarım ha. Nimet Allah çarpsın çıkarım.
<laughs>
Şakam yok, gülme lan. Gülersen de çıkarım.
Kanka
Nedir abicim ya?
neden öyle?
Satayım.
Get out of here.
Allah.
Lan ne oldu? Get out of here.
Senin yüzünden. Yapamayacağız.
Kanka bu havada duran ne acaba? Kanka şu havada durana bir bak.
Oha bak. Yaptım bug'ı. O bug'dı. Şaka lan şaka, bug değildi. Oha bug'a bak, bug'a bak. Gel gel. Bak bu bug oldu.
Bu ne bacı lan?
Senin şimdi.
Çok bug'ı. Çok bug'ı. Ben bir tane daha bug'a bakacağım ya. Çok sıkıldım böyle. Bug arayamıyoruz. Bug yapamıyoruz. Bug'lar yaramıyor. Aa.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar.
Kanka bu şey. Bu bug nasıl biliyor musun? Ama gerçek. Kanka küçülme bug'ı.
Oha!
Küçülüyorsun.
Kral Yusuf selam. Ana ana. Selam Yusuf. Du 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 du.
Kanka bak çok. Bu ne biçim bug?
Avucu gacı gacı. Alo Yusuf selam. Yayınımız bu. Neredesin?
Ne yapacağımı biliyorum. Nesnematik. Nesnematik gerek bana. Hadi abi. Tamamdır. Oyunu başlatmamız gerek.
Ne oluyor?
Şu an hiçbir şey yapma, tamam mı? Sadece beni izle kanka oyunda. Okey mi?
Okay.
Beni izle. Söz ver. Söz ver sadece beni izle.
Söz.
Tamam, sakın bir şey yapma. Bir şeye bile dokunma. Elma yeme. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapma. Ben bir şey yapacağım. Hayır. Olmadı.
Kanka çok küçüğüm.
Ne oluyor lan? Olmadı. Bir dakika. Buraya mı? Kanka ben buraya giremiyorum ki.
Neden?
Kanka bir yanlışlık var.
Kanka ben görünmez oldum.
Yemin et.
Kanka görünmez bakının başka bir şeyini de bulduk.
Aa başka.
Ne dedin sen?
Kanka başka halde de yapabiliriz görünmezlik bug'ını.
Tamam da bir dakika.
Kardeş ne yapıyorsun, bunu da sil bari. Şu lambayı silesim geldi.
Bu bug'ı inşallah olur ya. Şu bug'ı yaparsam yemin ederim çok heyecanlandım. Yaparsam ya. Kanka sen niye bunu sildin? Sana demedim mi ben? Telefonu çeksem olur mu? Olmuyor.
Kanka yok, telefonu çekme, ben bunları sil.
Yapma o zaman. Niye silmişsin anasını satayım? I A O A E E I A E E E I A O A O I A U
Kanka göremezdim ben, sen beni şu an görüyor musun? Kanka sen beni görüyor musun şu an?
Görmüyorum.
Kanka görünmez oldum.
Sen beni görüyor musun?
Buna nasıl gireceğiz? Bu olacağız da.
Ben şu an görünmedim.
Kanka ben de.
Oha bana bak.
Kanka ben de.
Şimdi.
Kanka küçülme bug'ı buymuş.
Kanka bir gel. Bir gel yanıma gel. Bir görüyor musun beni? Bir gel. Bak şimdi olduğun yerde dur. Bak görüyor musun? Pizzayı görüyor musun? Pizza dansı yaptım. Pizzaya bak. Ha?
Kanka pizza küçücük. Kanka.
Bak şuna.
Kanka pizza küçücük.
Baksana.
Şuna bak, şuna şuna, pizza küçücük. Kanka bu ne lan? Yerleri temizleme sopasına bak. Ay.
Bir dakika bir şey yapacağım. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Hayır.
Kanka bir dakika, normalken üstümüze değiştir. Kanka saklanan oyuncular yazıyor ya.
Ne?
Kanka biz bu elimizdekini şu an aldığımız için kanka yapamıyoruz o bug'ı.
Ne yapamıyoruz?
Kanka bug'ı yapamıyoruz. Saklanma oyunu başladı.
Niye? Nasıl ya?
Kanka bunu oyunu başlatmadan yapmamız lazım.
He. He? Ne oldu? Kanka ben bir geliyorum.
Tamam.
Ben bir geliyorum.
La bu ne?
Yaptın mı sen?
Kanka bu ne?
Gel bir gel.
Bu ne lan, bu ne?
Gel bir. Nesnematik al, nesnematik. Silahlardan nesnematik al.
Kanka.
Hani yapacaktık ya? Olmuyor.
Kanka bu ne? Yuvarlanıyor bu.
Ne yuvarlanıyor?
Kanka diğer ikisi de yuvarlanmaya başladı. Kanka elmadan çok fazla koyacağım.
Tam olmuyor mu? Kanka biz yanlış yaptık. Biz yanlış yaptık. Yanlış. Yanlış yaptık biz. Ben bug'a iyi bakmadım. Yanlış yaptım. Yemin ediyorum yanlış yaptım.
Bak bak yüksek. Ne yapıyor?
Ya kanka ben çıkıyorum ya, sıkıldım.
Çıkma.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Başka bir güne görüşürüz.